Dünyayı eğer kadınlar yönetseydi neler olurdu?
Dünyayı eğer kadınlar yönetseydi herkes donuna işerdi abi.
Nasıl anlamadım?
Herkes donuna işerdi diyor.
Herkes donuna işerdi. Şimdi anladım. Tamam. <laughs> Merhaba abi, kolay gelsin. Nasılsın Ramazan abi?
İyiyim hamdolsun, siz nasılsınız?
Abi şöyle esnafları dolaşırken birkaç soru da sana soralım dedik.
Tamam.
Dünyayı eğer kadınlar yönetseydi neler olurdu?
Dünyayı kadınlar yönetse ayla tribe girerdik. <laughs>
Nasıl anlamadım?
Yani aya karşı bir trip atma olabilirdi yani.
Aya karşı bir trip atma olurdu.
Tabii kadınlar biliyorsun trip atmayı severler.
Yani sıkıntılı olur diye düşünüyorum.
Tabii yani niye dolunay oldu, niye yarım ay oldu, hilal oldu gibi, yakamozda niye oldu işte gibi. Yok ayla bir tripleşirdik gibi geliyor bana.
Valla bence dünyayı kadınlar yönetse inanın her şey daha güzel olurdu. Kadınların çünkü elinin değdiği her şey şaheser oluyor. Kadınlarımız bizim nasıl tarif edeyim, tarif etmek bile çok zor bence. Kadınlar bizim tek varlığımız ya. Dünyayı yöneten kadınlardır bence. Evet, muhakkak kadınlar yönetse daha iyi olacak. Misal evlerimizi kadınlar yönetiyor. Yemeğimizi yapıyor, her şeyimizi yapıyor. Erkek ne yapıyor? Erkek kahvede orada burada bir şey yaptı yok yani. Kadın olmasa bu dünyada yaşanmaz ki. Her şeyin en güzel şeyi kadınlar. En güzel yaratılanlar bence Allah tarafından varlık olarak en güzel yaratılanlar. Kadınlar bizim her şeyimiz ya. Kadınlar olmasa biz olamayız efendim. Olamayız, olamayız, olamayız yani.
Vay halimize.
Neden?
Öyle düşünüyorum.
Yani ne açıdan bakıyorsun mesela?
Dünyadaki en iyi doktorlar erkek. Dünyadaki hocalar erkek.
Peki kadın
en iyi aşçılar erkek. Ben de aşçıyım. Yani Peygamberler erkek.
Aşçı mısın?
Hep erkek.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Dünyayı kadınlar yönetseydi sizce ne olurdu?
Vallahi çok iyi olur. Dünya alt üst olur. Dünya dayıma sorun bak.
Neden?
Daha iyi anlar.
Neden?
Neden? Çünkü kadınların yönetmesi biraz daha ne bileyim ama
zor diyor.
Zor yani, zor. Çünkü erkekler olmasa kadınlar dünyada ne yapacak?
Sizce doğru mu?
Doğrudur.
Çok güzel şeyler olurdu.
Neden?
Kadınların başarısı diyelim, özgüveni erkeklerden daha fazla.
Bence de aynı. Kadınlar kendi ayaklarının üzerinde durması önemli. Kız çocuklarının okuması önemli.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır.